Günlerdir hastanede yaşam mücadelesi veriyordu. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'ten sevindiren haber geldi. Bugün akşam saatlerinde tüm Türkiye'yi sevince boğan bir haber geldi. Günlerdir yaşam mücadelesi veren ünlü sanatçı Fatih Ürek, yoğun bakımda geçirdiği zorlu sürecin ardından yeniden hayata döndü. Hastaneden gelen bu müjdeli haber sanat dünyasında ve sevenleri arasında büyük bir coşkuyla karşılandı. Ünlü sanatçının uzun süren tedavi süreci boyunca doktorlar adeta seferber olmuş, hayranları ise dualarla onun yeniden gözlerini açmasını beklemişti. Bu akşam saatlerinde gelen gözlerini açtı haberiyle birlikte sosyal medya adeta yıkıldı. Yaklaşık 27 gündür entübe halde yoğun bakımda tutulan ve hayati fonksiyonları makinelerle desteklenen Fatih Ürek'in doktorların kontrolünde yavaş yavaş uyandırılma sürecine geçtiği öğrenildi. Akşam saatlerinde yapılan kontroller sırasında sanatçının elini oynattığı ve ardından gözlerini araladığı bildirdi. Ve bu an hastanede bulunan sağlık ekibini duygulandırırken menajeri Mert Siliv'de yaptığı kısa açıklamada Fatih yeniden aramızda, çok şükür gözlerini açtı. Henüz konuşamıyor ama bilinci yavaş yavaş yerine geliyor. Bu bizim için mucize gibi bir şey ifadelerini kullandı. Ailesinin ve yakın dostlarının günlerdir hastane koridorlarında umutla beklediği an sonunda gerçekleşti. Ablaları Selvi ve Nurgül Ürek'in mutluluktan gözyaşlarına boğulduğu öğrenildi. Günlerdir gergin bekleyişin yerini tarifsiz bir sevinç aldı. Aileye yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fatih Ürek'in ilk tepkisi oldukça anlamlıydı. Ünlü sanatçının gözlerini açtığında ilk olarak annesinin ismini mırıldandığı, ardından da gözlerinden yaşlar aktığı ifade edildi. Doktorlar sanatçının beyin fonksiyonlarında kısmi iyileşme gözlemlediklerini ve tedaviye olumlu yanıt verdiğini açıkladı. Ancak sürecin hala hassas olduğunu belirten doktor ekibi Ürek'in önümüzdeki günlerde kontrollü şekilde uyandırılmaya devam edeceğini söyledi. Hastane yönetimi ise sanatçının sağlık durumuna ilişkin resmi bir açıklamayı sabah saatlerinde kamuoyuyla paylaşacağını duyurdu. Hastane çevresinde toplanan hayranları akşam saatlerinde alınan bu güzel haber sonrası sevinç gözyaşları döktü. Sosyal medyada Fatih Ürek yeniden etiketi kısa sürede trend listesine girerken sanatçının dostları ve meslektaşları da mutluluklarını paylaştı. Ünlü isimlerden Ebru Gündeş dualarımız kabul oldu, Fatih'im geri döndü mesajını paylaşırken Seda Sayan da canım Fatih, seni yeniden aramızda görmek en büyük mutluluk ifadelerini kullandı.